Merhaba gençler. Bu videomuzda kimyanın alt disiplinleri ve kimyacıların çalışma alanlarından söz edeceğiz. Öncelikle kimya nedir sorusuyla başlayalım. Kimya, maddelerin yapısını, özelliklerini, birbirleriyle olan etkileşimini ve bu etkileşimler sonucunda uğradığı değişiklikleri inceleyen bir bilim dalıdır. Ve kimyanın çalışma alanı oldukça geniştir. Bu nedenle de daha e, özel çalışmalar yapabilmek adına kimya bilimi çeşitli alt dallara ayrılmıştır. Bunlardan bir tanesi analitik kimya. Analitik kimya dediğimizde bir maddenin yapısındaki bileşenleri nitel ve nicel olarak analiz eder. O zaman analitik kimyanın kilit ifadesi nitel ve nicel analiz etmek. Şimdi bir su örneğini aldığımızda suyun içerisinde sodyum, kalsiyum gibi bir takım maddeler var ve bu maddelerin de karşılarında miktarları yazıyor. Dolayısıyla da e, bu alanla ilgilenen analitik kimyadır. Tabii ki bu sadece e, gıdada değil, boya, ilaç, kozmetik gibi birçok alanda analitik kimyanın e, çalışma alanına girer. Biyokimya, biyo canlı demek, yani canlı organizmasında oluşan kimyasal tepkimeleri inceler aslına bakarsanız. Örneğin bizim yapımızda e, proteinler var, karbonhidratlar var. E, bütün bunların yapısını inceleyen alan biyokimyadır. Onun dışında biz kan verirken biyokimya laboratuvarlarında e, veriyoruz ve bu tahliller biyokimya laboratuvarlarında yapılıyor. Burada kanın içerisinde hangi maddenin ne kadar olduğu e, hep biyokimyanın çalışma alanı içerisine girer. Anorganik kimya, organik olmayan maddeleri inceleyen alt daldır. Nedir bu maddeler? Asit, baz, tuz, su gibi maddelerin yapısını ve tepkimelerini inceler deriz. Organik kimya karbon kimyası olarak karşıma çıkar. Karbon temelli bileşiklerin yapılarını inceler ve bunların tepkimelerini inceler. Bu arada şöyle hemen yazalım. Karbon monoksit, karbondioksit, sodyum karbonat, sodyum siyanür gibi Karbon içermesine karşın organik olmayan bazı maddeler vardır ki bu maddeler e, karbon monoksit, karbondioksit, karbonatlı ve siyanürlü bileşiklerdir. Organik kimya dediğimizde organik maddeleri inceler. E, petrol türevleri, e, boyalar, ilaçlar, plastikler gibi. Fizikokimya, kimyasal tepkimelere fiziksel faktörlerin etkisini inceler. Nedir bunlar? Sıcaklık, basınç, derişim ya da e, bir tepkimenin hızı, bir tepkime sırasındaki oluşan enerji değişimini inceleyen alt dal fizikokimyadır. Evet, sorumuza bakalım. Yukarıdaki görsellerden hangisi kimyanın temel disiplinlerinden biri olan organik kimyanın ilgi alanına giren bir meslek dalı değildir? Şimdi gıda mühendisliği, aşçılık dediğimizde aklımıza besin geliyor. Eczacılık ve tıp dediğimizde aklımıza ilaç geliyor. O zaman besin, ilaç bunların hepsinde organik bileşikler vardır. Ama metalürji mühendisliğinde metallerle ilgilenilir. Dolayısıyla yanıtım metalürji mühendisliği olacak. Polimer kimyasıyla devam edelim. Bunun için öncelikle polimeri tanımlamak gerekiyor. Nedir polimer? Çok sayıda küçük birimlerin birbirine eklenmesiyle oluşan büyük moleküllerdir polimerler. Polimerleri biz ikiye ayırırız. Doğal ve yapay polimerler. E, doğal polimer olarak çok sayıda amino asitlerden oluşan proteinler ya da e, çok sayıda monosakkaritlerden oluşan polisakkaritler yani karbonhidratlar doğal polimerlere örnekken teflon, plastik, naylon, kauçuk gibi maddeler ise yapay polimerlere örnektir. Burada monomer tanımını bir de polimer tanımını bilmekte fayda var. Endüstriyel kimya dediğimizde sanayide kullanılan maddelerin üretimleriyle ilgilenir. Ve şunu da söylemek gerekir ki bu alt dallar birbirinden kesinlikle kesin, keskin bir çizgiyle ayrılmaz. Birbiriyle iç içedir. Örneğin organik ve anorganik maddelerin üretimi endüstriyel kimyanın alanına girebildiği gibi organik kimyanın ya da bir anorganik kimyanın ya da bir polimer kimyasının alanına da girebilmektedir. Evet, örnek soru. Kimyasal maddelerin ölçülebilen bütün özelliklerini inceleyen, ölçüm yapmak. Şimdi ölçülebilen bütün özelliklerini inceleyen, aklıma hemen burada basınç, sıcaklık, enerji gibi aklıma gelenler. Ölçüm yapmak için gerekli olan deneylerin yöntemlerini ve cihazlarını tasarlayıp geliştiren, yapılan ölçümleri yorumlayıp matematiksel ifadelerle verilebilecek bağıntı ve kuramlar geliştiren bir kimyagerin yukarıdaki alt disiplinlerden hangisinde uzmanlaşmış olması gerekir? Basınç, sıcaklık ve enerji değişimleri dediğimde ilk aklıma gelen ne olmalı? Fiziko kimya. Termokimya bir tepkimedeki ısı değişimlerini inceler. Analitik kimya nitel ve nicel analiz yapar. Anorganik kimya anorganik maddelerin yapısını inceler. Farmakoloji ilaçları inceleyen alt daldır ya da bilim dalıdır deriz. Evet. Şimdi bu alt dallardan e, üniversite sınavında soru gelebiliyor. O yüzden oraya bir e, yıldızımızı koyarak devam edelim. Başlıca kimya endüstrileri dedik. Aslında biz alt dallardan söz ederken endüstrisi, endüstrileri de söylemiş olduk. İlaç endüstrisi. İlaçların yapısı dendiğinde kimya ile olan ilişkisi, polimer kimyası dendiğinde naylon, plastik, teflon, kauçuk bunların e, kimya ile olan ilişkisi, gübre dendiğinde azotlu ve fosforlu maddelerin toprağa olan etkisi ya da bitkiye olan etkisi, toprağın analizi, boya endüstrisi dendiğinde boyaların bileşimi, bunların hepsi kimya ile ilişkilidir. Arıtım, havanın, suyun, toprağın e, bu kirleticilerden temizlenmesi, arıtılması sırasında e, oluşan kimya, uygulanan kimyasal yöntemler örneğin. Tekstil dediğimizde kumaşların yapımında kullanılan iplik, bu ipliğin elde edilmesi, boyanması, bunlar hepsi kimyanın çalışma alanına girer gençler. Peki, kimya ile ilgili başlıca meslekler nedir? İlk olarak kimya mühendisi. Kimya mühendisi oldunuz ya da olmayı düşünüyorsunuz. Ne ile ilgileneceksiniz? Problem çözümüne yönelik çalışmalar yapar kimya mühendisi. Bu problemler çevre problemleri olabilir, endüstri problemi olabilir. Tabii ki de bu problemlerin çözümüne yönelik çalışmalar yaparken matematik, fizik, biyoloji gibi birçok birimi birleştirerek iç içe kullanır.
Metalürji mühendisi dediğimde metallerle ilgilenir. Alaşımların elde edilmesi, bunların üretimi, tasarlanması, e, ki metalürji mühendisliğinin çalışma alanındadır. Eczacı, ana çalışma alanı ilaç adı üstünde. Kimyager. Kimyager dediğimizde maddelerin molekül yapısını, kimyasal özelliklerini, farklı maddelerle etkileşimlerini, e, laboratuvar ortamında analiz ederek inceler. Kimya öğretmeni zaten hepimizin sıklıkla, e, karşılaştığı kişiler, eğitimciler diyebiliriz. Evet, ör-, e, örnek sorumuza bakalım. Yukarıda verilen kimya disiplinleriyle bağlantılı meslek grupları arasında kimya mühendisliği, eczacılık ve kimyagerlik yukarıdakilerden hangileri sayılabilir gençler? Endüstriyel kimya, polimer kimyası, polimer maddeleri inceler. Petrokimya, petrol ve petrol ürünleri. İlaç, ilaç deyince zaten aklıma direkt ne geliyor? Eczacılık. Çevre kimyası, çevreyi kirleticilerinden nasıl kurtulabileceğimizi ya da bunların analizini yapan. O zaman hep bakıyorum, bütün bunlar hem kimya mühendisi hem de kimyagerliği ilgilendiren, ilaç dediğimizde zaten eczacılığı ilgilendiren bir alandır. Dolayısıyla üçünü de sayabiliriz. Evet, videomuzun son sorusu. Ee, Aziz Sancar'la ilgili bir sorumuz var. Bakalım sorumuza. Nobel Kimya Ödülü kimyanın çeşitli dallarında bilim insanlarına çalışmalarıyla gerçekleştirdikleri seçkin katkılardan dolayı verilir. Bu katkılar günlük hayatta karşılaşılan problemlere çözüm üretecek uygulamaların önünü açmaktadır. Bu zamana kadar bu ödülü Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan bir kişi kazanabilmiş ve iki bin on beş yılındaki çalışması için ödüllendirilen Profesör Doktor Aziz Sancar. Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı olduğu belirtilmiş. Bu çalışmalarında Türkiye'nin katkısını ifade etmiş ve bu zamana kadar bu ödülü alan bilim insanlarının ülkelere göre dağılımında Amerika, Almanya, bir de Birleşik Krallık açık ara önde bulunmaktadır. Bu paylaşılan blog bilgisine dayanarak aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz demiş. Kimya bilimi günlük hayatta karşılaşılan problemlerin çözümüne katkı sağlar ki burada çok rahat görebiliyorum. Bu katkılar günlük hayatta karşılaşılan problemlere çözüm üretecek uygulamaların önünü açmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti üniversitelerinin bilimsel bilgi üretme konusundaki imkanları arttırılmalıdır ki o kadar çeşitli ve zengin çalışmalar, üretimler ortaya çıksın.
Türkiye Cumhuriyeti bilimsel bilgi üretme konusunda sistematik ve uzun vadeli planlar yapmalıdır. Bir ülkenin bilim insanlarının ürettiği bilimsel bilginin nitel ve nicel boyutu birçok etkenle birlikte ülkenin zenginlik ve gelişmişlik düzeyine bağlıdır. Çok doğru. Siyasi ve ekonomik olarak gelişmiş ülkeler Nobel ödüllerinin paylaşımı konusunda manipülasyon yapmaktadır ifadesini içeren bir cümle ben yukarıda göremedim. Hemen bu sorunun arkasından Aziz Sancar'ın Nobel ödülü almasını sağlayan çalışması nedir diye sorsam. Evet, hasar gören D N A'ların nasıl onarıldığını ve genetik bilginin nasıl korunduğu konusunda bir çalışma yapmış ve bunun üzerine Nobel Kimya Ödülü almıştır diyerek videomuzu sonlandıralım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.